Brown Freestyle'la Yeşilçam Denizi başlıyor.
Merhaba. Yeşilçam öyle uçsuz bucaksız bir deniz ki bu denizin içerisinde müzik hayatıyla sanata başlayan, sinemaya geçip de sinemada tek ödül alan sanatçımız Hümeyra da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Harika. <laughs> Bu kadar melodik ve güzel bir sesle konuşmak da bizim için daha da iyilik yani.
Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Orhan Elmas bir film yönetiyor. Aşkın Zaferi.
<laughs> Onun adı o muymuş?
Evet, siz bu filmin müziklerini yaptınız.
Evet. Bütün müziğini yaptım mı bilmiyorum ama bir tek şarkı yaptığımı hatırlıyorum. Ee, Ut'la hatta.
Atıf Yılmaz da diyor ki üç beş yıl sonra hadi gelin diyor. Hadi gelin.
Evet, ne kadar heyecanlı olduğum bir durumdu.
Talihli Amele. Çok güzel bir film.
İlk filmim.
İlk filminiz. Neler hissettiniz?
Bir kere çok heyecanlandım böyle bir şey yapıyorum diye. Ee, bütün bu heyecanımı yenmeme sebep de bütün oradaki aktörlerin tiyatro kökenli olmasıydı. Tiyatroya kendimi daha yakın hissediyordum.
Tabii.
Ee, ister istemez daha önce oyunculuğum olduğu için. Ama sinema çok başka bir şey, çok başka bir büyü. Ee, fakat çok yardımcı oldular. Hem e, yönetmen hem de e, oyuncu arkadaşlarım. Çok keyifli bir çekimdi diye hatırlıyorum.
İlyas Salman, Ali Yavuz Unatan, Metin Serezli.
Evet.
Bir de Ameli grubu vardı.
Onların hepsi.
Hepsi, hepsi.
Hepsi.
Gökhan Mete, hepsi e, tiyatrodan gelmişlerdi.
Evet. E, açıkçası o filme hazırlanırken e, tamamen o tiyatrocuların yanında e, kendimi nasıl kotarırım, onlara nasıl yetişebilirim duygusuyla oynadım ben o filmi. Yani e, sette nasıl azar işitmeden, e, herhangi bir eblehlik yapmadan <laughs> kurtarabilirim kendimi diye bir e, şey, heyecanım vardı.
<laughs> Estağfurullah. Biraz da özel hayatınıza yatkın bir tiplemeye uygun. Yani daha entel, canlı, evet daha hiperaktif, e, blue jean ayağında koşturan, yelpazesi geniş, entelektüel bir kadın oynadınız.
Evet, canlı, hareketli. Evet. Evet, evet, evet. E, uyuyordu bana, evet.
Evet, e, omuzunda kamerası olan, koşturan, çok canlı, çok diri bir tipti.
O zamanlar Başar Bey pek beğenmemişti beni.
Neresinden Mehmet Ali?
Çoluk çocuk var mı? Çok oldu mu İstanbul'a geleli?
Üç ay kadar var.
Bak ne diyeceğim, bu benim telefon numaram. Başın sıkışınca ararsın beni.
Niye?
E beni dost bil Mehmet Ali. Öz bacımmışın gibi.
Niye?
Şey haklısın. Yeni tanıştık ama sana yardım etmek istiyorum.
Niye?
Peki. Sana bir şey soracağım. Resmini çeken adamları sevdin mi?
Nelerini seveyim? Hiçbir adam gibi değil ki.
Tamam, onlar bizim de sevmediğimiz insanlar. Benim patronumun düşmanları. Seni kandırdılarsa, sana yalan söyledilerse biz de bunu gazeteye yazmak istiyoruz.
Bir şey demediler.
Demişler işte, bankada paran var mı?
Yok.
Kart mı verdiler sana burada?
Niye versinler? Beş yüz kağıt verdiler. Resimler için. Ne bileyim, elim kırıla da almaz olaydı.
Boş ver, olan olmuş. Birkaç resmini çekeyim mi senin?
Yok bacım.
Bu filmden sonra e, sinema dünyasına girişiniz başka bir kanaldan oldu. Ömer Kavur'la bir evliliğiniz oldu. Usta yönetmenlerimizden, okullu yönetmenlerimizden ilk örneklerindendir.
Evet. Evet.
Çok arabesk bir isim, kırık bir aşk hikayesi. Selim İleri'nin senaryosuyla bu filmde başrol oynadınız.
Çok güzel anılarım var. Bir senaryo yazılırken e, canım sev, sevdiğim adam e, Selim İleri ve Ömer'in çalışmasını hatırlıyorum. Akşam, gece sabahlara kadar senaryoyu kotardıkları devir geliyor hep aklıma. Ondan sonra oraya gidişimiz. Bir de tabii ekibimiz çok sağlamdı orada. Kamuran Usluer rahmetli. E, canım acıyor şimdi söylediğim zaman.
Neriman Köksal.
E, Neriman Köksal. Onda da şöyle bir şey vardı. E, Muadere Tibat, e, Reha Kral. Bu eski ve güçlü kadın oyuncular e, hepsi benden yaşlıydı. Biz sabahları işte Ömer e, saat yedide kahvaltı derdi. Ben şimdi hem yönetmenin karısı hem başrol oynuyorum. Şımarık gözükmeyeyim diye. Giderdim altı buçukta oturdum kahvaltı salonuna ki hani herkesten önce geleyim bu kadın da ne şımarık böyle kapris yapıyor demesinler diye. Giderdim bakardım ki Neriman Hanım orada. Makyajı yapılmış, minik bir gudisi takılmış, giyinmiş, süslenmiş böyle. Günaydın şekerim derdi bana. Yani <laughs> Neriman Hanım'ı bir gün şey yapamadım bu konuda.
Muhteşem. Amiyane tabirle hükümet gibi kadın derlerdi.
O, o kadar öyle, ama öyle. Bir efsane bence o kadın. Ee, onlardan da çok, yani bu işin ne kadar disiplin gerektiğini, sinemanın e, hiç lagarlık almayacağını, e, ne kadar saygın bir iş olduğunu da onlardan öğrendim. Ömer Bey'i öyle kısa geçmemek lazım. Ömer, e, Ömer'le film yapmak son derece keyifli bir şeydir.
Ee, benim çalıştığım yönetmenlerin arasında tiyatro yönetmenleri dahil ne istediğini çok iyi bilen ve de e, oyuncuya çok iyi anlatabilen bir yönetmendir. E, şimdi bu lafıma şaşırmayın çünkü bazı yönetmenler e, çık oyna der, oynarsa hayır o olmadı der. E peki böyle yapayım, o da olmadı. E peki ne istiyorsun anlat.
E nasıl?
Yani nasıl bir şey istiyorsun? Anlatamazlar ve sadece azarlarlar. Azarlanınca da ben kilitlenirim. Yani bildiğimi de unuturum. Ee, Ömer asla öyle değildir. Gayet güzel anlatır. Ee, bizim e, tabirimizle oyuncu yönetmenidir Ömer Kavur. Ve de o da bir efsane olma yolunda bence.
Ne güzel bir yer burası.
Okuldayken dersten kaçıp buraya gelirdim.
Neden kaçardın?
Sıkılırdım. Her şeyden sıkılırdım. Zaten liseyi zar zor bitirebildim.
Öğretmenin olsaydım sınıfta bırakırdım seni. <laughs> Hiç durmayacakmış gibi yağıyor.
Üşüyeceksin.
Necati Cumalı'nın Mine diye bir tiyatrosu eserinden Atıf Yılmaz çok güzel bir film yapıyor. Sultan Türkan Hanım.
Ya hakikaten Sultan.
Evet, Cihan Ünal ve siz Eğirdir'desiniz.
Evet.
Mine'yi çekiyorsunuz.
Mine'yi çekiyoruz. Mine de bir ilk ilk gün şu, şuradan başlayayım. Ee, geç gittim Eğridir'e. Ertesi sabah çok erken çekimim var. Ee, geç yattım gece. Sabah da çok erken kalkmam gerekiyor. Sabah erkenden kalktım, saat işte altı buçuk gibi falan bir taksiye bindik. Set biraz uzakta, otelin uzağında. İlk defa Eğridir Gölü'nü görüyorum ben de. Gündüz gözüyle. Ee, böyle yarı uyu, uyuyorum, yarı uyanık böyle giderken birdenbire e, göle bir baktım, bir daha baktım ki aa, gölün ortasında bir araba duruyor. Arabanın yanında bir adam, elinde bir bez, araba yıkıyor. Yerde değiller, gölün üstündeler. Dehşet içinde kaldım, hiçbir şey söyleyemedim. E, deli der bana diye şoföre de bir şey soramadım. Sete gittim, heyecan içinde dedim ki burada gölde arabalar dedim batmıyor. İnsanlar da <laughs> yürüyor. <laughs> Yani yıllardır uğraşılıyor.
<laughs> Göl üstünde nasıl yürünür diye dedim, burada yapılıyor gölde.
Eğirdirliler çözmüş bu işi.
Çözmüyor. Meğer onun altından böyle eski bir rıhtım varmış.
Onun çökmesiyle.
E, o onun çökmesiyle.
Filminde en güzel sahnelerinde kullandınız.
E, değil mi? Ne güzeldir o.
Kayıkla toslarsınız, ayakkabılarınızı çıkartıp Türkan Hanım, Cihan Bey ve siz çok güzel yürürsünüz.
E, yanaşıp, evet. Evet.
Orada nefis bir sahnedir.
Güzel bir sahneydi o.
Sanki bulutların üzerinde gibisiniz, değil mi?
Evet, evet. İşte orada onun ilk çekiminde Atıf Bey e, ya ayağa takıldı ya bir şey oldu. Maalesef belini e, sakatladı ve hastaneye yatırdık. Yani hastaneye yatırılacak kadar kötü oldu ve e, o, film durdu. E, o devre içinde işte iki gün hastaneye gidip gelişimizde e, Türkan Hanım'a rica etti Atıf Bey, devam et, yani bu kadar dünyanın masrafı bizim ekip olarak orada kalmamız.
Tabii Türkan Hanım'ın da yönetmenlik çalışmaları var.
Tabii var. E, Türkan Hanım da yok hayır bunu sen çekeceksin dedi. E, ve ondan sonra biraz mecburi iyileşti Atıf Bey. Beline hiç unutmuyorum, böyle çelik kemer taktılar. E, ve böyle kazık gibi oturup o iskemlede o filmi öyle çekti yani, acılar içinde çekti.
Allah korudu, bizlere çok iyi filmler kazandıran yönetmenliği devam etti yani.
Değil mi? Değil mi?
Ne güzel mekan kullanımıdır Eğirdir'de.
Değil mi?
Evet. En iyi oyunculardan birisi Eğirdir bence filmde.
Çok güzel. Olabilir.
Ne kadar güzel ki hele o tren istasyonu, Mine ile olan diyaloglarınız.
O da fikir.
Orada da öğretmensiniz Kırık Bir Aşk Hikayesi'nde gibi.
Öyle zaten o filmden sonra da bir kart bastırmayı düşündüm. Her türlü <laughs> öğretmen rolü oynanır. Ama tercihen artık daha yüksek görevlerde, yani coğrafya veya edebiyat hocası değil de bir okulun müdürü olabilirim, bir profesör oynayabilirim, değil mi? Ben de hiç olmazsa rolümde kıdem alayım istedim ama pek yüz vermediler.
Aa, kaya mı var gölün ortasında?
Yok, buraya bir balıkçı limanı yapmışlar zamanında. Sonra göl yükselince, baksanıza.
Yürüyelim mi üstünde? Suyun üstünde yürüyormuş gibi. İnsanın düşlerinde olur. Nasıl?
Düşlerdeki gibi.
Gelsenize.
Sakallıyla Mine'ye bak.
Dönelim.
Bunlara direnmezsen en küçük özgürlüklerini, en masum isteklerini bile alırlar elinden. Haberin olsun. Soluk bile aldırmazlar insana.
Asiye Nasıl Kurtulur? Evet, Türk sinemasının en ilginç örneklerinden birisi.
Epik bir filmdir çok.
Vasıf Öngören'in bir tiyatro oyunundan Atıf Yılmaz uyarlamış. Nerede çektiniz o filmi?
Nerede çektik? Siz daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah. <laughs> Sadabadi'nin o güzel dekorları içerisinde.
Sağda vardı. Evet, evet. Metin Deniz yapmıştı dekorları. Or, orada da çok son derece keyifli e, bir film çekimi oldu. Bir kere o e, biz kız takımı, yani kadın takımı, bütün o e, evi dolduran takım çok anlaştık aramızda. Artı rahmetli Yaman Okay'ı anmadan geçemeyeceğim. Onunla müthiş bir dayak sahnemiz vardı.
Çok.
E, ben böyle geri geri gideceğim, o böyle üstüme üstüme gelecek. Benim iki mislimdi iri yarı.
İri yarı.
Ee, ve dayak atması gerekiyor bana. O da dedi ki abi nasıl vuracağım, baksana incecik kadın, öldürürüm ben bunu bir tokatla dedi. Ondan sonra Atıf Bey dedi canım ne biçim aktörsünüz, muş gibi yapın işte dedi. E, fakat benim Allah'tan üzerimde işte çift kat şey, bir de böyle Canan Göknil yapmıştı kostümleri. Bir peluştan kaplan sırtı bir paltom vardı.
Evet.
Gayet kalın bir şeydi o. Ben de Yaman'a dedim ki öyle muş gibi olmaz, çocuk oyunu gibi. Bayağı dedim indir ama bütün kuvvetini kullan ama vur dedim yani. Vur, ben kapanacağım. Ee, böyle şaryoyla üstüme doğru geliyor. Yaman da geliyor. Şimdi Yaman'ın amorsundan çekiliyor. Benim yüzüm çekiliyor o dakika. Şimdi Yaman bir yandan vuruyor ama Yaman'ın suratını ben görüyorum. Her vurduktan sonra yapıyor. Yani özür dilerim.
Çok duygusal ve çok içten birisidir.
Ben seni bu kadar vurmak istemiyordum diyor sana. Bir de lafı da var. Diyor, bir de buradan indiriyor. Ben de kapanabildiğim kadar kapandım.
Siz de verseydiniz o istediği paraları.
<laughs>
<laughs> Yani değil mi?
Yok vermem. Neyse o akşam eve gittiğimde rahmetli annem, işte bir duş aldım çıktım, böyle kolsuz bir şey giydim. Bütün kollarım mosmor olmuş. Ay sana ne oldu böyle dedi. <laughs> Yaman Okay dövdü dedim. Ama şaka olsun. Anne filmde sonra ciddiye aldı annem. Ne demek dövdü diye. Ayol dedim, işte filmde dedim oldu. Sonra bir gün görmüş Yaman'ı. Kızımı dövdün diye. <laughs> Yaman hep anlatırdı.
Bak, yedi sene geçti aradan. Üstelik kerhaneye de düşmedim. Gizli çalıştım. Ama yedi senede sanki yirmi yıl yaşlandım.
Peki canım, ne demek istiyorsun? Öf, ne diyeceksen onu söyle.
Bırak şimdi küçük hanımlığı! Bir şey diyeceğim elbet! Ne o öf pöf?
Uzatma öyleyse, söyle.
Ben bu akşam gidiyorum.
Nereye?
Az önce gördüğün adama gidiyorum. Metresi olacağım onun.
Bana ne?
Kızdırma kız beni. Kızdırma da dinle. Adam beni yalnız istiyor. Gidersem tek başıma gideceğim, anladın mı?
Ya ben?
Ya ben? Dinlemiyorsun ki. Söyleyeceklerime iyi kulak ver. Ben bu meslekte çok çok üç dört yıl daha para ederim. Üç dört yıl sonra kimse bana on para vermez artık. Hem ben hem sen gebeririz açlıktan. Şimdi önümüzde iki yol var. Birinden birini seç. Ya sen de benimle birlikte bu meslekte çalışmaya başlarsın, ya da ben o bakkalla giderim ve sen kendi başını kurtarmaya çalışırsın. Ben senin annenim. Seni zorlamıyorum. Düşün, karar ver.
İrfan Tözüm, Sabahattin Ali'nin üç hikayesini birleştirerek bir film yaptı. Türk sinemasında az denenmiş çalışmalardan bir tanesi. Gene ilklerden birisi. Üç ayrı hikayede aynı oyuncular ayrı tipleri oynadılar. Hanende Melek, Çilli, Yeni Dünya. Tarık Akan'la oynadınız.
Hı hı.
Üç ayrı rolü yaklaşık yirmi beş yirmi dakikalık, otuz dakikalık bölümler halinde oynadınız. Zorlandınız mı üç ayrı tipi oynadınız?
Vallahi kolay bir film olmadı o. Ee, ve ben o filmi hala görmedim. Onu da söylemem lazım. Ve de çok merak ediyorum nasıl bir film. Ee, Tarık'la çalışmak çok keyifli bir kere. Son derece yumuşak bir oyuncu. Ee, ekibimiz iyiydi. Fakat çok değişik, dediğiniz gibi hem öyküler değişik hem mekanlar çok değişik olduğu için. Bir de e, saçıma mesela e, Yeni Dünya için kaynak yaptırdığımı hatırlıyorum. O kaynak yapılırken beş saat oturduğumu hatırlıyorum. Benim hayatımda vaki değil, kuaförde bir saatten fazla durdum. Ee, çok e, çok uğraştık onun görsel şeyi için çok uğraştık yani. Kadının tipini e, görsel olarak değiştir.
Hanende Melek'te bir pavyon kadınla oynuyorsunuz.
Evet, pavyon kadını.
Zaten ikinci çevrimidir. Metin Erksan T R T'ye çekmişti.
Öyle, onu biliyorum. Seçil Heper oynamış.
Seçil Eper, Mete Sezer'le birlikte.
Evet, onu biliyorum. Ee, o hikayeler de çok hüzünlü hikayeler.
Çok.
Çok kadın hikayeleri. Ee, benim e, kendimi sanatçı olarak, oyuncu olarak zorladığım filmdir o. Yani geceliğin eve gittiğim zaman yarınki sahneyi nasıl oynayacağım diye kendim evde bayağı prova yaparak öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, çok ciddiye aldığım bir e, projedir o.
Çok da güzel bir proje oldu.
O şeyin sonunda o yaptığım dans e, mesela tek planda çekilmiştir o dans sahnesi, daha hızlı diye. Bütün tek planda, tek planda yerdeki e, şeye, e, kilime sarılıp Dönerek, ondan sonra ışıklar söndürülecekti.
Dönerek.
Ee, bir prova yaptık. Kamera için ben bir prova yaptım. Kamera tamam dedi. İşte böyle yapacağım, şöyle yapacağım, buraya atlayacağım, buradan döneceğim. Sonra stop diyeceğim. E tabii prova yaparken o kadar canhıraş yapmadım. Sadece mekanları gösterdim. Hangi sedirin üstüne atlayacağım, hangisinden ineceğim diye. Sonra çekim başlayınca bayağı dans ettim. Eski bir Çerkez ayağıdır o e, yaptığımda. E, onu yaptım işte, gittikçe çıldırır kadın, gittikçe çıldırır çıldırır. Ondan sonra kilimin üstüne düşer.
Ve tek plan çekilmesi çok ilginç.
Tek plandır o. Çekilip şeyi bir yerden e, kilimi sarıp kendimi sardım. Işık söndü. Bir sessizlik oldu sette. Ama ben kilimin içine sarılı kaldım. Yani birinin ayağından beni itmesi lazım. Yani kendim çıkamadım kilimin içinde. Koca kilim. Bayağı döndürdüm kendimi kilimin içinde. Yani boğulacak. Işığı da yakmışlar onlar. Aa, vallahi çok güzel oldu filan. Kimse benden ilgili değil.
Halının içerisinde.
Ben de halının içinde kaldım.
<laughs>
Çıkarın beni buradan. <laughs> Ya İrfan dedi ki ay baş oyuncumuz ölüyor, boğuluyor. Çıkarın şunu şuradan dedi. Siz ne çabuk unuttunuz beni şey bitince. Dehşet içinde kalmış.
İş bitti, ameleye paydos.
Hayır, onlar da şaşırmışlar yani.
<laughs>
Hem tek planda oldu hem bir kez çektik. Vardır ya zaten o beş altı kez olsaydı çok zor bir e, çekim olacak.
Bayağı zorlanacaktınız tahmin ediyorum.
Bir kere, evet.
Ee, kadri bilinmemiş filmlerinizden bir tanesi.
Değil mi?
Bir çocuğum var hocam, ondan size geldim. Babam Eskişehirli bir tren memuruydu. Belki hatırlarsınız. Ortaokulu bitirir bitirmez babası Çilli'yi, o zamanlar on beş yaşındaydı daha Çilli. İstasyonda şef muavini olan bir adama verdi. <laughs> Ne yapacaktı Çilli? Oturacaktı tabii herifle. Onca yılda oturdu zaten. Adam ellisinden sonra rakıya vurdu. Başkalarının da sarhoş kocaları var diyeceksin. Ama çocukları da var. Onlarla avunuyorlar. Çilli'nin kocasında çocuk yapacak hal de yoktu. Üstelik de kıskançtı.
Bir başkasının hayatından söz eder gibisin Çilli. Yarısı ağzından çıkmadan dağılıveren kelimeler.
Ersin Pertan'la bir dönem filmi çektiniz.
Ya.
İzmir suikastı, paşamıza, atamıza yapılan suikastı anlatan muhteşem bir film. Kostümler, dekor, her şey. Beyhan Şimşek, evet, Aslı Altan, Mehmet Akan ve Hümeyra.
Olağanüstüydü değil mi? Yılmaz da vardı.
Evet.
Yılmaz Zafer.
Yılmaz Zafer.
Nurlar içinde yaz.
Değil mi?
Çok erken kaybettik.
Çok. Ee, Ersin Pertan bir Avrupalı yönetmen gibi çalışıyor. Çok önceden söyledi bu rolü bana. Bana çok zaman verdi hazırlanmam için. Çok önden e, prova çekimler aldık. Saçtı, kostümdü. Ani Pertan eşi son derece dikkatli kostüm konusunda. Oynadığım ve giydiğim en güzel elbiseler ve saç modelleri o filmdedir.
Çok hoş. Uzun yıllar pek dokunulmamış, el altında, sandık altında kalmış konulardan birisi.
Evet, evet.
Yani iddialı ve zor bir filmdi yani.
Zordu ama neticesi iyi çıktı. Ben seyrettim o filmi.
Çok, çok hoş.
Güzel bir film olmuş.
Bahçe sahneleri bile döneme uygun o kadar iyi hazırlanmıştı ki.
Son derece güzel film.
Derde sokmamak için dövüşmemiştir.
İyi misin? Ne yapıyorsun burada tek başına? Karanlıkta.
Dövüşmeye kalksaydı, kan dökülseydi bırakmazlardı bizi kolayca. Süründürürlerdi.
Rahmetliye kötülük etmişiz gibi bir anlam var bu söylediklerinde. Yoktur bunun sonu. Ne yaparız hepimiz böyle düşünürsek?
Çok düşündüm. Sorumluluğu ancak hür insan duyar. Hürlüğü arttıkça sorumluluk artar. Anlıyor musun niçin uyuyamıyorum gecelerdir?
Hayır, hiçbir şey anlamıyorum. Yapma. Topla kendini. Çıkar aklından bunları. Delireceğim. Çıldıracağım. Allah'ım bize yardım et. Kurtar bizi bu azaptan.
Kim olabilir bu saatte?
Sus, sus ben bakarım.
Bir Kadının Anatomisi, Yavuz Özkan'ın çektiği Hülya Avşar, Mehmet Aslantuğ.
Hmm.
Ee, buradan da bir ödül var size.
Uğur Polat.
Ankara Film, Uğur Polat da var. Ankara Film Festivali'nden bir ödül aldınız gene.
Evet, yardımcı kadını aldım.
Ödüllere doymuyoruz.
Ee, orada şeyi anmak isterim. Hülya Avşar'ı anmak isterim. Açıkçası çok korkmuş idim Hülya Hanım'la karşılıklı oynayacağım diye. Ee, star, şimdi şımarıklık yapar, geç gelir, bir şey yapar diye. Ben son derece disiplinliyimdir kendim. Asla ve kat'a öyle bir şey olmadı. Çok utandırdı beni. Son derece işine sadık, bağlı, ne yaptığını bilen bir oyuncu Hülya Hanım.
Kim ne derse desin onunla e, film çekmek keyifliydi.
Efendim ağzınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İyi, iyi ki davet ettiniz siz de beni.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşene dek hayatınız Türk sineması gibi toz pembe ve mutlu sonlu geçsin.